Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte demirdöküm atromix kombi F altmış iki arızası nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Gaz armatörünün ventillerini kapatmada e, gerektiğini belirtir. Alev sinyali gecikmeli söner, gaz armatörü sızdırıyor olabilir ya da elektronik karta problem olabilir. Arıza tespiti onarım için mutlaka servis yardım alınması gerekmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.